Herkese selamlar, hoş geldiniz LGS tayfam, hoş geldiniz yüreği güzellerim. Bugün sizlerle 8. sınıfta böyle tadına doyamayacağımız bir konuyla beraberiz. Olasılık konusundayız. Hatta özel başlıkla basit olayların olma olasılığını bugün sizlerle beraber öğreniyor olacağız. Tatlı mı tatlı, şeker mi şeker bir konu arkadaşlar. Biz bu konuyu böyle keşke yanakları olsa da sıksak sevsek öyle bir konu. Hocam bu kadar övdün madem, çok heyecanlandık. Gelin başlayalım. Pamuk eller kaleme, hadi başlayalım derse diyoruz ve ilk ders sayfamız için Bismillah. Gelsin bakalım. Şimdi kavramlar var arkadaşlar. Bu hemen hemen bütün kitapları açtığınızda göreceğiniz temel şeyler. Bunları kulak aşinalığı olarak şöyle bir bakalım, görelim. Acaba nelermiş ve biz basit olayların olma olasılığını nasıl ifade ediyormuşuz? Adım adım, tane tane ve kolayca öğrenelim. Bakıyorum hemen. Bir olasılık deneyinde elde edilebilecek sonuçların her birine ne denir? Çıktı denir güzel arkadaşım. Hemen şuraya gel. Güzelce yazmaya çalışalım. Çıktı. Yani arkadaşlar sizin aslında karşınıza neler çıkabilir diye düşündüğünüz zaman karşınıza gelenlerin hepsine çıktı diyoruz. Her birine çıktı diyoruz daha doğrusu. Mesela bir zarı attınız havaya. Hocam havada zarı işte kuş kapıp kaçarsa falan demiyoruz. Zarı havaya attık ve zar düştü. Zarda karşımıza neler çıkabilir? Arkadaşlar 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6 gelebilir. Hepsini tek tek söyledim. Evet. Bunların her birine yani bir gelmesine biz çıktı diyoruz. Karşımıza ne çıkabilir? 1 çıkabilir hocam. Buna çıktı diyoruz. Bu şekilde bu kadar basit. İndim aşağıya. Bir deneyde gerçekleşmesini istediğimiz veya istemediğimiz durumlara olay denir arkadaşlar. Olay. Hemen yazdım. Mesela zar atılınca üst yüzeye çift sayı gelmesi. Bu bir olaydır. Çift sayı gelmesi olayını inceliyoruz. Havaya atılan paranın tura gelmesi bir olaydır. Veya arkadaşlar ne diyor? İstediğimiz veya istemediğimiz durumlara diyor ya. İstemediğimiz bir durum örneği verelim. İşte mesela pazartesi günü havanın yağmurlu olmama olasılığı. Hava durumunda da bunlar kullanılıyor arkadaşlar. Bir örnekti, geçtim. Bir deneyin bütün çıktılarının oluşturduğu kümeye olası durumlar denir arkadaşlar. Yani az önce biz karşılaşabileceğimiz her birine çıktı dedik ve bütün çıktılarının oluşturduğu kümeye de olası durumlar diyoruz arkadaşlar. Biz bunu olasılık sorularını incelerken tüm durumlar diye ifade edeceğiz, geçeceğiz. İndim aşağı, mesela örneğini verelim. Zar attık. 1 gelmesi, 2 gelmesi, 3 gelmesi, 4, 5, 6 gelmesi, bütün bunların 6 ihtimal vardı. 6'sına da biz olası durumlar diyoruz arkadaşlar. İndim son olarak bir olayın olmasının veya olmamasının matematiksel değerine o olayın olasılığı denir. Hocam konunun başlığı işte burada karşımıza çıktı. Hemen şöyle olasılığı diye yazmaya çalışayım. O olayın olasılığı denir arkadaşlar.
Olasılık başlığını gördüysek gelin bir olayın olma olasılığını nasıl hesaplıyormuşuz beraber öğrenelim. Bir olayın olma olasılığı eşittir diyor. İstenen olası durumların sayısı bölü tüm çıktıların sayısı diyeceğiz. Yani bütün olası durumlara burada göz atacağız aşağı kısım için, payda için. Yukarıda da pay için de istediğim durum neyse arkadaşlar acaba o durumu sağlayan kaç tane eleman var buna bakacağız. Hemen bakalım örneğimize. Bir zar atıldığında tek sayı gelme olasılığı nedir? Bakın şurası benim için artık tek sayı gelme olasılığı dedi ya. Burası benim istenen durumumdur. Yani tek sayı gelme durum sayımı pay kısmına yazacağım. Zar attık. Bakın zar atma da bizim için artık tüm çıktıları verecek olan durumdur, olaydır. Zar attığımız zaman çıktılarımız nelerdir? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'dır. Kaç tane çıktım var arkadaşlar? Kaç tane olası durumum var? 6 tane çıktımız var. İstediğim durum ne? Tek sayı gelme olasılığı. Zarın üstündeki tek sayılar neler? 1, 3, 5. Başka var mı? Hocam başka yok. Başka yoksa istediğim durumlar da 1, 3 ve 5'tir. Peki bunun sayısı nedir? 3'tür. Bir zar atıldığında tek sayı gelme olasılığı nedir diye sorduğum zaman bakıyoruz. İstenen bölü tüm durum hocam. İstediğim durum 3, tüm durum 6. 3 bölü 6'dır hocam. Harikasın öğrencim. Hocam sadeleşiyor. Sadeleştirebilir miyiz? Paşa gönlün nasıl isterse. Sadeleşiyorsa sadeleştir. Kaçla? 3 ile sadeleşir. 1 bölü 2'ye eşittir diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bir zar atıldığında asal sayı gelme olasılığı nedir diye sormuşuz. Bu sefer istediğim durum ne? Asal sayı gelme olasılığı arkadaşlar. Çıktılarım ne? Yine zar attığım için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ihtimalim var. İstediğim durumda asal sayı gelme olasılığı. Baktım 2 bir asal sayıdır. 3 bir asal sayıdır. 5 bir asal sayıdır. Yani 2, 3 ve 5 gelirse benim istediğim durum olur. Peki biz basit olayların olma olasılığını nasıl hesaplıyorduk? Arkadaşlar şöyle olasılık eşittir diyorum. I bölü T. Yani istenen bölü tüm durum. Şunu yukarıdan aşağıya okuduğunuzda kaba bir tabir vardır. Ben okumayayım. O tabir işte bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. I bölü T, tamam mı? İstediğim durum neydi? İstediğim durum sayısı daha doğrusu. Baktık 3 tane arkadaşlar. 3 tane. Bütün çıktılarım yani olası durumlarım neydi? 6 tane. O halde yine istediğim durum bölü tüm durumlar 3 bölü 6. Hocam bu da 1 bölü 2'ymiş. Aynen öyle güzel arkadaşım. Yolumuza devam ediyoruz. Bir zar atıldığında 3'ten küçük bir sayı gelme olasılığı nedir diye sormuşuz bu sefer. Hocam yine hep zar üzerinden örnek verdik ama sorularda bir sürü çeşit var. Sakin ol, onları da çözeceğiz. Bakın sadece zar üzerinden kaç tane soru çıkarttık. Daha çıkar da çıkar.
Rahat ol, sakin ol. Çıktılarımıza bakıyoruz yine. Zar attığımda 6 tane çıktım var hocam. Bunu zaten kafamıza yazdık artık. İstediğim durum ne? 3'ten küçük bir sayı gelsin. Arkadaşlar zar attığımda 3'ten küçük gelme ihtimalini sağlayan 1 var, 2 var. Başka? Hocam 3. 3 3'ten küçük değil. 3 3'e eşit. Onu alamam. İstediğim durumlar 1 ve 2'dir arkadaşlar. İstediğim durum sayısı 2'dir. Tüm durum sayım nedir? 6'dır. Şimdi söyle bana, olasılık eşittir diyorum. I bölü T, ya da sen bunu okuyorsun dümdüz. Sonrasında iniyorum aşağı. Şu kutucuğuma cevabımı yazıyorum. 3'ten küçük bir sayı gelme olasılığı. Hocam istediğim durum 2 tane. Tüm durumum 6 tane. Hocam bunlar da sadeleşir. Sadeleştir. 1 bölü 3'e eşittir diyorsun. Helal olsun diyorum. Şimdi bu konu sevilmez de ne sevilir arkadaş? Ya şu kadar tatlı bir konu varken sen git sevme. Ayıp. Gel farklı bir soru. Bir olayın olma olasılığı başlığı altında yine farklı bir soruyla beraberiz. Matematik kelimesindeki harflerin yazılı olduğu eş kağıtlardan seçilen bir kağıdın üzerinde M harfinin yazma olasılığı nedir? Yani şunu diyor arkadaşlar, bu soru tipiyle çokça karşılaşacaksınız. Üstünde matematik kelimesindeki harfleri kesiyorlar. Bir tane işte kaç tane M var? 1, 2 tane M var. Kaç tane A var? 1, 2 tane A var. Toplamda kaç tane harf var arkadaşlar elimde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplamda arkadaşlar 9 tane harf var elimde. Bana diyor ki bunları kesip bir torbaya attınız. Böyle de yazmamış ama buradan bunu anlıyoruz. Bu torbadan rastgele bir harf aldığımız zaman M harfinin yazma olasılığı nedir? İstediğim durum ne? M harfinin yazma olasılığı. Hocam kaç tane M var elimde? Ona bakacağız ki istediğim, yani olasılık eşittir I bölü T diyorduk. Hemen şurada. İstediğim durum M harfinin olması. Kaç tane M var? 1, 2. O zaman istediğim durum 2 tanedir. Peki eline o torbaya attığında bir kağıt çekeceksen kaç tane ihtimal var? Hocam 9 tane harf vardı. O zaman 9 tane de durum var. 2 bölü 9'dur veya 9'da 2'dir hocam. Harikasın. İndim aşağıya. Sesli bir harfin yazma olasılığı nedir? Hemen kolayca Türkçe kanalına geçiş yapıyorsun ve sesli harfler neydi? Bunlara tamam. Soğuk bir espriydi. Devam edelim. Arkadaşlar yine olasılığımız nedir? Olasılık nasıl hesaplanıyor? I bölü T ile gösteriyoruz. Hemen yazalım. İstediğim durum ne? Sesli harf yazma olasılığı. Hocam sesli harfler neydi demezsin 8. sınıf öğrencisin. Hocam A bir sesli harftir. E bir sesli harftir. Yine A ve I sesli harftir. Doğru mu öğrenci? Benden iyi bilirsin bunları.
Estağfurullah. <laughs> Neyse ben yine coştum. Devam ediyorum ama şu an kalemimi almak için ekranımın düzelmesini bekledim ve aldım kalemi. Kaç tane sesli harf varmış? 1, 2, 3, 4 tane varmış hocam. O zaman istediğim durum sayısı 4'tür. 4 bölü tüm durum toplam kaç harf vardı? Aynı torba bak 9. 4 bölü 9'dur hocam diyorsun. Helal olsun diyorum. Peki şunu sorayım ben sana. Hangi olasılık daha fazla geldi? M harfinin gelme ihtimali mi daha fazla yoksa sesli bir harfin yazma olasılığı mı daha fazla? Hocam tabii ki 4 bölü 9 daha büyük olduğu için 2 bölü 9'dan sesli bir harfin yazma olasılığı daha fazladır diyen güzel arkadaşım. Sazan falan değilsin. Helal olsun. Devam. Her durumda gerçekleşen olaylara kesin olay denir diyoruz arkadaşlar. Yani hayat gözüyle de baktığınız zaman arkadaşlar ya bu kesin böyledir dediğiniz şeyler vardır ya. İşte onun matematiksel hali. Daha böyle hani hayat gözüyle baktığımızdan ziyade daha net olan şeyler. Zar atıldığında 7'den küçük bir sayı gelmesi. Hocam zarın üstünde olan sayılar neydi? Hatırlayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani ben zar attığımda kesinlikle o zar yere düştüğünde 7'den küçük bir sayı yazacak. Kesin olaydır bu arkadaşlar. Hemen yine zar üstünden örnek vermişiz bakın. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara da imkansız olay diyoruz arkadaşlar. Zar atıldığında 8 gelmesi. Olabilir mi? Olamaz. Bu da bir imkansız olaydır diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bir sınıftaki 23 öğrenciden 6'sı gözlüklüdür. Seçilen bir öğrencinin gözlüklü olmama olasılığı nedir diye sormuş arkadaşlar. Bakıyorum. Bizim olasılık tanımımız neydi? Olmasını istediğimiz veya istemediğimiz durumlara olay diyorduk falan diye tanımlamıştık hatırlarsan. Bu sefer diyor ki gözlüklü olmama olasılığı. Benim istediğim şey neymiş? Gözlüklü olmama olasılığı. Peki tüm durumum ne? Sınıftan rastgele bir öğrenci alacağım ve ben buradan olasılığı hesaplamış olacağım. Hemen çektim şöyle okumu güzel çekemedim. Şöyle aldım. 23 öğrenciden 6'sı gözlüklüyse arkadaşlar 23 eksi 6'dan 17'si gözlüksüzdür. Bana gözlüklü olmama olasılığı yani 17 tanesi benim artık istediğim durumu oluşturur. O halde hemen yaz. 17 bölü bu sınıftan bir öğrenci alacağım için rastgele seçiyorum. Sınıfa girdim. Ahmet gel dediğim gibi düşün. Bu Ahmet'in gözlüklü olmama olasılığı 17 kişinin arasından biri ise olacak. Ama bu sınıftan seçtiğim için toplamda 23 kişi var. Tüm durumumda 23 öğrenciden 17'si gözlüksüz olduğu için benim gözlüklü olmama olasılığım 23'te 17'dir diyorum ve yoluma devam ediyorum.
Süper bilgiler diyoruz arkadaşlar. Bir olayın olma olasılığı 0 ile 1 arasındadır. Arkadaşlar 0 ve 1 dahildir. 0 az önce bir tanım verdik ya size. Neydi o? Kesin olay, imkansız olay dedik. 0 imkansız olayı ifade eder. Yani düşün, istediğiniz durum sayısı 0. O halde imkansızdır bu. Peki kesin olay, işte zar attığımda az önce örneğini verdik. Gelin hatırlayalım. Zar attığımızda 7'den küçük bir sayı gelme ihtimali. İstediğim durum ne? 7'den küçük gelsin. Kaç tane ihtimal var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zar için konuşuyorum. 6 tane ihtimalim var. Kaç tane durumum var arkadaşlar? Hocam 6 tane durum var. 6 bölü 6'dan cevap 1'dir. Yani kesin olay dediğimiz şey de 1'e eşittir diyoruz arkadaşlar. İmkansız olay da 0. İndim aşağıya. Bir olayın olma ve olmama olasılığı toplamı 1'dir. Tamam mı? Burası da önemli. Zar atıldığında 5 gelme olasılığı nedir? Hocam zar attık. İstediğimiz durum 5 gelme ihtimali. 5 gelme ihtimali 1. Bir tane yazdım. Zarın üstünde kaç tane 5 var? Bir tane var. O yüzden 1. 1 bölü tüm durum. Zarı attım. 6 tane şey gelebilir. 6 farklı sayı gelebilir. 1 bölü 6 oldu. O halde zar attığımda 5 gelme olasılığı 1 bölü 6'dır. Zar atıldığında 5 gelmeme olasılığı diyor. Bakın şu an istemediğim olay. Yine 6 tane durumum var değil mi? 6 durumum var. Bu sefer zar üstündeki sayıları hatırlayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 5 gelmesini istiyorum. O zaman istediğim durum şu 5'inden birisi olur. 6 da 5'tir. Şimdi bakın bir olayın olma ve olmama olasılığı toplamı demişiz ya. 5 gelmesiyle 5 gelmeme olasılıklarını topladığımız zaman 1 bölü 6 artı 5 bölü 6 eşittir 6 bölü 6'dır. Bunun da cevabı 1'e eşittir diyoruz. Burada yazanları aslında net bir şekilde göstermiş olduk arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi ne zamanı? Turşuhan koş bir tanem rızık zamanı diyor ya bir kadın. Şimdi bizim de artık konuyu anlattık. Konuyu öğrendik. Turşuhanlarım benim. Gelin şimdi soru zamanı. Hemen ilk sorumuzu açalım. Beyza dönme dolapta üzerinde asal sayı yazan koltuklardan birine oturacaktır. Beyza'nın numarası asal sayı olan koltuğa oturma olasılığı kaçtır diyoruz. Güzel bir soru. Olasılık neydi arkadaşım? İ bölü T'ydi hocam. Yani istenen bölü tüm durumdu. İstediğim durum ne? Asal sayı yazan koltuğa otursun. Öncelikle tüm duruma bakalım mı? Acaba tüm durumumuz neymiş? Bu dönme dolap üzerinde herhangi birisine oturacak arkadaşlar. Kaç tane ihtimal var? 1, 2, 3, 4, 5. Hocam 10 tane ihtimal var. O halde tüm durumumuz 10'dur. 10'da acaba istediğim şey neydi? Asal sayı olan koltuğa otursun. Hemen asallarımı buluyorum. 2, 3. Şu an yuvarlak içine aldıklarım Beyza'nın oturma ihtimali olan koltuklar değil mi? 2, 3, 5, 7. Asal sayıları bilmiyorsan bu soruyu yapamazsın. Fark ettin mi? Fark ettik. İ bölü T'den 1, 2, 3, 4 tane durum var hocam. 10'da 4'tür. Hocam 10'da 4 şıklarda yok. Yanlış yaptık. Sazan olduk eyvah diyen arkadaşım. Sazan falan olmadık. Böyle dersen sazan olursun. 10'da 4 sadeleşen bir ifade. Hemen 2 ile sadeleştirirsen 2 bölü 5 cevabını buluruz ki gözümüz aydın. Cevap Bursa'dır. Selam olsun Bursa'ya deyip devam ediyoruz. Yukarıda bir kenarı 3 cm ve 6 cm olan iki kare verilmiştir. Kare bilgisi önemli. Rastgele yapılan bir atışın boyalı bölgeye gelme olasılığı kaçtır? Boyalı bölge şuradaki mavi bölge arkadaşlar. Şimdi ben bir atış yapıyorum ve bu atışım bu 6 santimetreye 6 santimetre olan büyük karenin içinde oluyor. Bakın yani şuranın tamamının içine kesinlikle düşüyor bu atış. Bu düşen atışın şu bölgede olma olasılığı nedir diye sormuş. Nasıl buluruz? Hocam alan bilgisi lazım bize. Aynen öyle. Bak 6 santimetreye 6 santimetre. Öncelikle olasılığımız neydi? İ bölü T'ydi hocam. Aynen öyle. İ bölü T diyoruz. Önce tüm durumu bulalım. Attım ve şuraya düşme olasılığını buluyorum. Yani tamamına düşme olasılığı. Hocam 6 kere 6'dan 36 santimetre kareye düşebilir. Bu attığımız artık ok mu kurşun mu bilmiyoruz. Ben istiyorum ki mavi boyalı bu alana düşsün. Buraya düşme ihtimalini bulmak için de aha şuradaki beyaz alanı çıkartırsam buraya düşme ihtimali kalır elimizde. Şurası da 3 santimetre. Nereden anladım? 2 kare verilmiş. 3 kere 3'ten şurası 9'dur arkadaşlar. Ben 36'dan 9'u çıkartarak 27, yani şuradaki mavi boyalı bölgenin alanı 27 santimetre kareymiş derim. 36'da 27'dir. Hocam şıklarda yok, sadeleşir o zaman değil mi? Sadeleştiriyorum. Her ikisi de 9'la sadeleşir arkadaşlar. 3 bölü 4 cevabını buluruz. Geçelim bir sonraki soruya arkadaşlar. Bir sınıftaki öğrencilerden 10 tanesi seçmeli matematik, 8 tanesi zeka oyunları, X tanesi de spor etkinliklerini dersini seçmiştir. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin spor etkinliği dersini seçme olasılığı 1 bölü 4 ise X kaçtır diye sormuş. 10 numara soru. Benim istediğim şey ne arkadaşlar? X tanesi acaba kaça eşittir? Yani X dediğim öğrenci sayısı kaçtır? Hemen olasılığımı yazıyorum. I bölü T ile bulunur arkadaşlar. Biz sınıftan rastgele bir öğrenci seçiyor isek ne yapıyoruz? Sınıfın mevcudunu topluyoruz. 10 tanesi seçmeli matematik, 8 tanesi zeka oyunları seçmiş. Topladığımız zaman 18'dir. Ama diyor ki X tanesi de spor etkinliği seçmiş. O zaman benim sınıf mevcudum 18 artı X'tir. Sakin olun, buradaki şeyler korkutmasın sizi. Bir sonraki derslerimiz cebirsel ifadeler, artık bomba gibi başlayacağız. Orada da her şeyi mantığıyla öğreneceğiz inşallah. Şimdi reklam bitti. Yola devam edelim. Ben ne istiyorum arkadaşlar? Zeka oyunları Şeyi kaybettim. Spor etkinliği dersini seçme olasılığı. Arkadaşlar istediğim durum x tanesi arasından belirlenecek. Biz bugüne kadar değil, şu saate kadar ne yaptık bu dersimizde? Olasılık değeri bulduk ve sadeleşiyorsa sadeleştirdik. Diyor ki bakın spor etkinliği dersini seçme olasılığı 1 bölü 4 ise hemen eşittir 1 bölü 4 diyebilirim. Buradan sonrası içler dışlar çarpımı dediğimiz güzellik var ki böyle yaptığımız zaman eşitlik bozulmayacak. Ve diyeceğiz ki 4x eşittir 18 artı x ile 1'i çarptığınız zaman hiçbir şey değişmez. 18 artı x eşittir. Hocam bilinmeyen x'i buraya tutup işaretini değiştirip atıyorduk hatırlarsan. Attığımız zaman 4x eksi x eşittir 18 deriz. Hemen şurada işlemi bitirelim. 4 tane x'ten bir tane x gittiği zaman 3x eşittir 18 gelir. Hangi sayının 3 katı 18'dir diye sorduğumda da cevabın 6 olduğunu gözümüzle görüyoruz. Bu halde bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Ayşe bilet almak için otobüs firmasının internet sitesine giriyor ve araçta bulunan boş ve dolu koltukları yukarıdaki gibi görüyor. Sistem kadın yolcunun yanına sadece kadın yolcu, erkek yolcunun yanına sadece erkek yolcu alınmasına izin veriyor. Buna göre Ayşe'nin boş koltuklar arasından rastgele satın alacağı biletin cam kenarı olma olasılığı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Önce bir yudum su alayım. Bu derste çok susadım ben. Olasılığı çok fazla övdük. Çok böyle şey yaptık ama anlatırken de biz birazcık yordu. Şimdi arkadaşlar Ayşe hakkında yorum yapıyoruz değil mi? Biz Ayşe'nin alacağı koltuk hakkında düşüneceğiz. Olasılık dediğimiz olay neydi? O olasılık nasıl bir o? O nasıl bir o? Olasılık eşittir hocam. I bölü T ile gösteriliyordu. Şimdi Ayşe için konuştuğumuza göre arkadaşlar biz erkek koltuğunun yanına alamayacağız demektir. Bakın maviler erkektir. Yani Ayşe buralara zaten oturamayacak demektir. Doğru mu? Mavi koltuğun yanı boş olsa bile kadın yolcu olduğu için oturamaz. Bu halde Ayşe'nin ihtimallerini düşünürken tüm durumda bunları saymamıza hiç gerek yok. Anlaştık mı? Çünkü zaten oraya oturamayacak. Orası ihtimal dahilinde değil. Anlaştık mı? Anlaştığımızı düşünüyorum. Anlaştık. Şimdi Ayşe boş koltuklardan acaba kaç tanesine oturabilir? Tüm durumunu bulalım. Bakın en arkadan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 buraya oturamaz zaten olasılık dahilinde değil. 15, 16 oturamaz, oturamaz ve 17 ve 18. Ayşe otobüsteki bütün koltuklardan şu an için 18 tanesine oturabiliyor. Tüm durumu Ayşe'nin 18 tane arkadaşlar. 18 tane ihtimalden şimdi Ayşe'nin oturabileceği yerleri işaretleyelim beraberce. Hemen şu güzel kalemimi alayım ve Ayşe'ye pembe alırsak karışır. Ayşe'ye hangi renkle gösterelim? Turuncu olur mu? Turuncuyla gösterelim. Cam kenarı olsun istiyor arkadaşlar. Diyor ki rastgele satın alacağı biletin cam kenarı olma olasılığı kaçtır? O halde hemen cam kenarları, oturabileceği cam kenarlarını bakın. Tüm durum içinde istediğim durumlara bakacağım artık. Tüm durumlardan istediklerimi. Yani noktalılardan istediğim şartı sağlayanları alacağım yanıma. Baktım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hocam niye buraları almadık? Cam kenarı değil. Otobüsün içindesin. 6 tane buradan geldi. 7 olabilir. 8 olabilir. Burası istediğim durum değil. Burası koridora bakıyor. Burayı istemeyiz. Burası olmaz. Burası olur 9 ve burası olur 10. Yani Ayşe için güzel bir durum çıktı karşımıza. 18 tane ihtimal var. 18'de 10 tanesine oturabilirmiş arkadaşlar. Yani cam kenarı olma olasılığını soruyor. 18 koltuk arasında 10 tanesi cam kenarıdır Ayşe. İyi yolculuklar Ayşe. Görüşürüz Ayşe. 18'de 10 dediğimiz zaman, sadeleştirdiğimiz zaman 2 ile sadeleşir. 5 bölü 9'a eşittir deriz. Cevabı Denizli'ye vururuz arkadaşlar. Size sorayım, böyle otobüste takıntınız var mıdır arkadaşlar? Gerçi şu an yaşınız itibariyle çok fazla otobüs kullandığınız yoktur ama böyle şehirler arası falan illaki gidip gelenleriniz olmuştur. Böyle cam kenarı sanki bir tık daha rahat oluyor, değil mi? Devam edelim. Son soruyla beraberiz bu derste arkadaşlar. Bir firmanın sattığı K, L ve M model arabalarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Hocam K, L, M diye demediniz çünkü Türkçemize dikkat ediyoruz. Ama bundan sonraki herhangi bir dersimde K dersem beni linçlemeyin arkadaşlar. Bu firmadan rastgele alınan bir aracın K modeli olma olasılığı M modeli olma olasılığından fazla, L modeli olma olasılığından azdır. Buna göre bu firmanın sattığı arabaların dağılımını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Durdur çöz bakayım. Geçen dersi öğrenmiş misin, öğrenmemiş misin? Sen bir çöz, ondan sonra ben sana bir övgü düzeyim. Anlamışsındır geçen ders. Bugün böyle espriler katmaya çalıştık. Bugün böyle arada çok fazla konuşasım geliyor arkadaşlar. Çünkü konu çok tatlı, çok zevkli. Böyle zevkli bir konu olunca da konuşmadan duramıyor insan.
Durdurdunuz, çözdünüz. Şimdi dikkat edeceğimiz cümleler neresi arkadaşlar? K modeli olma olasılığı M modeli olma olasılığından fazla. Şimdi ben ilk durum için konuşacağım. K modeli olma olasılığı M modeli olma olasılığından fazlaysa arkadaşlar açı olarak K'nin kapladığı şuradaki derece M modelden daha fazla olmalı. Sadece ilk durum için kıyaslamaya başlıyorum. Hocam burası 120, burası 110 sa topla öğrencim burası ne yapar? 230 yapar. M'ye ne kalır arkadaşlar? Tamam, 360 derece burayı biliyorsun. M'ye de hocam 130 derece kalır. Birinci durum için sağlar mı? K olma olasılığı M'den daha fazlaysa K'nin kapladığı alan daha fazla olması lazım. Güle güle A şıkkı, işine bak. Şimdi geldik ikinci şıkkımıza, B şıkkımıza. Topladığınız ne yapar? 240 derece yapar. Buraya ne kaldı arkadaşlar M için? 120 derece kaldı hocam. Bakın yine birinci cümlem için burası da sağlamadı. Bu da elendi, güle güle B şıkkı. Üçüncü duruma geldik. Üçüncü şıkka geldik. 130 derece, 120 derece. Topladım ne yaptı? 250 derece yaptı. M için 110 derecelik bir kısım kaldı. Olur mu? K olma ihtimali M olma ihtimalinden daha fazla. O halde burası olabilir. Ama işaretlemiyorum. Son şıkka bakacağım. Hocam K olma ihtimali 120 derece, M olma ihtimali 110 derece. Olabilir mi? Olabilir. Hocam L beni ilgilendirmiyor şu an. L ikinci durum. Tamam. Şimdi ilk cümlenin doğruluğunu sağlayan iki tane şık elimde kaldı arkadaşlar. Bakın 4 tane ihtimal vardı. 2'ye düşürdük. Güzel. Yani sınavda ilk cümleyi sadece yapsanız attığınızda tutma ihtimali şu an yarı yarıya. C veya D şıklarımızın doğrusu ama biz atmayacağız hocam. Her şeyi mantığıyla öğrendik. Buraya kadar sabretmişiz. Şu ikinci kısımda çözelim artık. L modeli olma olasılığından azdır. Hangisi için konuşuyor? K modeli için. Demek ki L'den az olacaksa L'nin kapladığı derece K'ninkinden daha fazla olacak. Hocam zaten bu cümleyi kurduğun anda şuradan bu C şıkkının da olamayacağını görmüş olduk. Cevap B şıkkıdır hocam. Evet ama bakalım bir de 110, 120 daha 230 derece yapar. L'ye de 130 derece kalmış olur. Veri grafiği üzerinde de yani daire grafiği üzerinde de L'nin K'den daha fazla olduğunu görüyor muyuz? Görüyoruz. Hadi gözümüz aydın diyoruz ve son soruyla artık dersimizi bitirmiş oluyoruz. Tamam mıdır güzel arkadaşım? Bir sonraki dersimizde cebirsel ifadelerde, özdeşliklerde görüşmek üzere diyorum. Kendine iyi bak. Hoş kal, hoşça kal. Güle güle.